Aren Haber'den hepinize merhabalar. Halkların Demokratik Partisi meclis üyelerini hedef göstermesi ve belediyenin taşınmaz mülklerini satma girişimleriyle gündeme gelen AKP'li Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, seçim çalışmaları için Akdeniz ilçesinde gerçekleştirdiği ziyaretlerde esnaf ve yurttaşların tepkisiyle karşılaştı. Gültak, Güneş Mahallesi'nde oy istemek için girdiği bir berber dükkanında dükkan sahibi ve o esnada dükkanda bulunan yurttaşlar tarafından tepkiyle karşılandı. Gültak'ın ziyaretine tepki gösteren dükkan sahibi iktidardan herhangi bir taleplerin olmadığını belirterek bu ülkeye yapmışsınız yapacağınızı. Daha ne yapacaksınız ki? Sizden tek istediğimiz bir an önce çıkıp gidin buradan dedi. O esnada dükkanda bulunan bir başka yurttaş ise Gültak'a HDP'yi hedef gösteren açıklamalarını hatırlatarak kutuplaştırma, ayrıştırma derken akşama kadar bize terörist diyorsunuz. Bize terörist diyenler çıksın dükkandan ifadeleriyle tepki gösterdi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.